Bakın dostlarım, o kadar böyle kimsenin umurunda değiliz ki. Demek istediğim, hani sen düşünüyorsun ya mesela, düşünüyoruz ya abi işte o insan hakkımızda bunu mu söyledi, şunu mu diyecek, o insan hakkında bizim hakkımızda şunu mu düşünecek falan. Açık konuşayım dostum, kimsenin umurunda değilsin. Kimse senin ne yaptığını düşünmüyor. Kimse senin bugün ne yediğini, ne bileyim işte bu akşamki planlarını, neyi yapmaktan hoşlandığını kimse, emin ol, bu konu hakkında hiçbir fikri yok. Hiç kimse senin yani umursamıyor demek istediğim. Dolayısıyla böyle insanların çok ne dediğini takmayın abi. Sözde bu akşam mesela iki tane arkadaşımla buluşacaktım. Bir tanesi iş çıkışında bana haber verecekti. Öteki beni bir yere davet edecekti bu akşam. Davet etmediler. Ben de kendime saygım olduğu için hiçbirine bir şey yazmadım. Ne yapayım abi? İnsanların peşinde mi koşayım yani? Dolayısıyla ne yapıyorum? Spora geçiyorum. Spor yapacağım demek istediğim. Yani kendinize öz saygınız olsun dostlar. İnsanlar takmıyorlar işte. Yani saygı göstermiyorlar. Buna ne dersiniz deyin. O zaman kendi işinize odaklanacaksınız. Ben de bir şey yazmadım. Niye yazayım? Herkese selam olsun. Arkadaşlarına, sevdiklerine değer veren herkese selam olsun. Görüşmek üzere. Bay bay.